Babatorik.
Premier Lig'de 3. hafta maçında Tottenham evinde Norwich City'yi konuk edecek. Tabii transfer penceresinin kapanmasına az bir süre var ve Tottenham'ın son 3 günde 80 milyon pound gibi bir para harcaması bekleniyordu. Dembele'yi aldılar. Çekime girmeden az önce de Porto'dan Moutinho'yu kadrolarına kattıkları açıklandı. Modric'in kadrodan gitmesinden sonra Tottenham'ın yeni haftalarda, tabii Norwich maçında değil ama yeni haftalarda bambaşka bir görüntüyle sahada görüneceği belli. Ama tabii bu karşılaşma için onlar birazcık geç oldu. Şimdi Norwich'i yenerek ilk galibiyetini almak istiyor Londra'nın mavi beyazlı takımı. Geçen hafta West Bromwich Albion'la oynadılar. Adebayor'u yedek başlattı. Villas-Boas 60 küsurda oyuna aldı. Çok golde çok zorlandılar. Assou-Ekotto'nun sol beyin uzaktan vuruşu defanstan sekip içeri girdi. Tam maçı kazanıyorlardı ki West Bromwich Albion son dakikalardaki baskıyla bir gol buldu ve Villas-Boas ilk haftaki puansızlıktan sonra, Newcastle deplasmanındaki yenilgiden sonra ikinci haftada tek bir puanla kaldı. Tabi harcamalardan sonra takımın çehresi değişecek. Norwich maçı için yine favoriler. Norwich ise kötü bir başlangıç yaptılar. Fulham'a 5-0 yenilmişlerdi ilk maçta. İkinci maçta Queen's Park Rangers'la oynadılar. Öne geçtiler fakat galibiyeti koruyamadılar. Hem penaltıdan yedikleri golde kaleciden dönen topu tamamlayan Zamora'nın ceza alanının bayağı içinde olduğunu gördük ama başka gol çıkmadı. Sıkı bir maç oldu ve puanları paylaştılar. Geçen sezon Norwich'in galip geldiği bir deplasman burası. White Hart Lane'de Nisan ayında oynanan maçı 2-1 kazanmışlardı. Hafta içinde Norwich Capital One League Kupası'nda Scunthorpe karşısında 2-1 galip geldi ve 3. tura yükseldi. Bu da sezonun ilk galibiyeti oldu. Tabii Tottenham'ın gol atma yollarında zorlandığını gördük ama ne Newcastle ne West Bromwich Albion gibi kuvvetli bir takım Norwich. Dolayısıyla daha kolay mı onu White Hart Lane'de göreceğiz ama yeni transferlerin varlığı değil ama en azından bilgisiyle diyelim takıma birazcık daha ateş gelmesi olası. Dolayısıyla White Hart Lane'de cumartesi günü saat 17'de maç karşılaşma başlayacak. Maçın mutlak favorisi Tottenham. Ben bu maçın aynı zamanda alt biteceğini de düşünüyorum. Tottenham'ın 1 veya 2 golle kazanacağını düşünüyorum.
Babatorik.